Hepinize merhaba arkadaşlar. Deha Spor'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmide Volta, yani sokak futbolu hikayesini oynayacağız. Başlayacağız. Sokak futbolu hikayesine başlayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir seri olur bizim için. Hadi başlayalım. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kanalın ikinci videosu olacak inşallah. Yani biraz heyecanlıyım o yüzden. Sesim titrek geliyorsa kusura bakmayın. Evet. Başladı. E A Sport sunar. Karakterimiz bu herhalde bizim. Dövmeli mövmeli karakterimiz. Ve biraz sesini açayım. Ee, arkadaşlar bu arada ben az konuşacağım. Yani videonun şeyinde, devamında. Evet. Oha. Kamerayı kırdık.
Really?
Aa, güzel. Altyazımız var. Güzel. Beşik attı.
What about the ball?
Called defending, mate. You do it in actual football.
Maybe you're just mad because I panned you again.
Dude, you talk about a panna like it's a goal.
Seriously, every time.
Every time this one fronts.
Same team. We're here to play, so let's play.
All right, okay.
All right, newbie. You get lost.
Welcome to J ten.
Revy, you're late. Get on.
O Jairzinho herhalde başı. Kap-, kaptan herhalde o. Öyle tahmin ediyorum. Ama bize geçti. Hadi oynayalım biraz.
Aa, top kaybı yaptık. Evet, atan alır herhalde. Gol attık. Aa, burada bizi yorumluyorlar. Güzel. Aynı kariyerimizdeki gibi. Vay. Gol sevinçleri güzel. Kötü zamanlama mı? Adam fake attı dostum. Zayıf şut. Bizi karakteri düzenlemeye götürecek mi acaba? Onu merak ettim. Vay be. Gol mü? Değil. Güzel. Ben şu an tamamen kendi karakterime şey yaptım arkadaşlar. Yani hiç kimsenin şeyini düşünmüyorum. Ve bu kız var ya, iyi oynuyor. Daha deminden bizi pazara yolladı. Onun da bir... Bu nedir ya? Tamam, artık kendi karakterime odaklanmıyorum. Takıma odaklanıyorum. Çıktı lan. Bu arada arkadaşlar elle müdahaleyi açtım. Büyük ihtimal ondan durdu oyun.
İyi müdahale. Gol olsun. Gol. Harika asist. De oyun çok hızlı değil mi arkadaşlar? Gol yiyorduk az daha. Çok yüksek geldi. Ah, atamadık. Devam mı yoksa bitti mi? J on. Herhalde takımın adı bu. Maçı devam et. Devam edeceğiz ya yani. Şöyle kapatalım. Uzatma. Herhalde gol atan kazanacak. Normal, ideal. Sokak futbolu. De gol yiyeceğiz gibi geliyor. Ah. Evet, burada da uzatmalar da bitti. Hala devam ediyor ya. Şöyle hareket yapalım bari. Bana oyun hızı çok hızlı yani. Oyun hızlı geldi. Ya ben alışamadım hala. Bacak arasında yedik, güzel.
Yeah, I'm through.
O gidemiyor. Karakterimiz gitmedi. Hala devam ediyor uzatmalar ya. Bir gol atamadık gerçekten. Ah, penaltılar. İlerle. Ana. Frikik'teki gibi değilmiş arkadaşlar. Olmuyor. Evet, kardeşlik. Maç raporu oluşturuluyor.
All right, bring it in. Good session. Still a lot of work to be done. Six months. That's all we got to prove we deserve a spot in the World Championship.
Biz dünya şampiyonasına gidecekmişiz.
Come on, Jay. Who's better than us?
P S G?
And you all sound like every street team I have ever played with. You need to earn a rep in this game. You all talk big, but we are still waiting on that invite to Buenos Aires.
It's in the post, mate.
That's right, Foot.
Okay.
Where are you going?
Oh, uh, I was just gonna show the new kid, but I think you should all see this. Right now.
O da yeni çocuk biziz herhalde.
Hey, they're pretty good.
Yeah. Now that is the level we need to be at.
Ha, yeni çocuk o Juniors.
I could run rings around any of those old-timers.
Not wearing those things, mate. Retro's cool, like, but you're gonna get hurt wearing them.
These are perfectly molded to my feet.
Dude, those are perfectly broke.
Most of you think more about style over function. I can panna any of you in these.
Look, Peter.
It's Pete!
You got mad skill and that's why you're here, but this ain't one-on-one. You know, these legends, they've been proving they're the best for years because they play as a team.
That's right, that's right.
Out there, tricks and skills don't mean nothing if you can't use them to win a game. And you want to build a rep in this game, you gotta win. It is that simple. Now this local tourney we got coming up, perfect place to start.
Adam bana çok havalı geldi arkadaşlar.
Got it?
Biz niye öyle bakıyoruz ya?
Go.
Dağılın. Evet. Ben istemiyorum.
All right. Listen up. Bobby. Big T.
Of course.
Peter. Sid. Between the sticks. And we got one last spot. All right, this was a tough choice. Okay, but the final squad member of the tourney is Revy. You made it. Congratulations.
Bizim adımız Revi mi?
The rest of you, keep working hard. You will get your chances.
Vay be.
Cool?
Is this what the future world champions look like? Care to comment?
Sure. Stay behind the camera and we'll have a chance of reaching Buenos Aires.
Salty.
I'm just thinking of you, Jay. I'm sorry, but Sid, she has talent, yes, but the physical strength to compete on the highest level?
Why don't you just back off?
It speaks.
I'll do a lot more than that, bruv.
Come on, guys. Same team.
Look, Sid's in. She's our best keeper. Period.
Or maybe she's just your friend.
Proper loves himself, that one.
Hot kettle.
Oh.
What about you, bro? Anything to say?
Let's go show the world what we're about.
I'm boom.
Çok iddialı konuşuyoruz var ya. Yenilmezsek iyidir. Ama biz, aklıma bir şey geldi. Biz bu kızla çok iyi arkadaş olacağız arkadaşlar. Mantıklı cümle oldu. Hadi devam edelim. İleride. Vay, ilk maçımızı yapacağız. Üç takımla. Kendimize Revi'yi kontrol edelim. Daha iyi olur.
What's going on, people? It's your boy Truce back again for E A Sports.
Aa,
We're literally seconds away from kickoff. Come on now, show your boy some love. And we're off. Nothing to split the two sides, but a goal here would change that. They're exposed at the back here. So close.
kale küçük. Yani biraz zıbandım ama. Aa, golümüzü attık.
Good finish. Back again.
Neden yavaş vuruyoruz biz ya?
Come on, people, let's support the team. Good pressure from the defender. Ah, oh, that was so close.
Oyun gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Yani yetişilmiyor. Adamı yerle bir ettik. Hayırlı olsun.
Great opportunity. one one.
Ha, golümüzü de yedik.
Game on. All right, here we go again. They should really be ahead by now.
Allah Allah. Neden kaleye çekmiyor bu ya?
Winning back possession well there. That's a good finish.
Oo, bacak arası. Acıtmıştır. Ana, gol sevincimize bakın.
We're back underway. Patiently building up, but still looking for that equalizing goal.
There we go. All level again.
Karşı takım da iyi oynuyor.
Just sixty seconds until half time now.
Lan at at at. Aha, gol yediğimiz an budur.
Defender needs help here. There it is. It's three two now. And the ball's rolling again. Good tackle, good tackle.
Ya kızım sen orada çalım yapma.
There's an opportunity there, but he fluffed it.
Veya ta benim.
There it is. Good goal, good goal. Just one away now. Can they finish this off? thirty seconds left until half time. They're exposed at the back here. That's it. It's done now. It's done. It's over.
Yo, did you see that? Check the clip.
One one. Game on.
Bu kız hem futbol hem de YouTuber herhalde. Evet. Genel ratingimiz yetmiş iki. Bence güzel, idare eder. Evet arkadaşlar, ilk video bugünlük bu kadar olsun. Diğer iki maçı da bir dahaki videoda devam ederiz arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Yorum atabilirsiniz. Eğer bir istediğiniz, dilediğiniz varsa yorum atabilirsiniz. İyi günler, evde kalın, sağlıcakla kalın.